Evet arkadaşlar, bugün ikinci bölüm. İşler giderek tuhaflaşıyor. Yeni güncelleme fragmanı yayınlandı. Tabii ki izlemeyeceğiz. Şeker mi, şaka mı? Daha altmış tane var. Hemen ödüllerimizi alalım değil mi? Ne oldu? Ya bu gene bozuldu ki. Oo. Ücretsiz mi? Ha, ne verelim? Destansı eşya süper dolunlar. Yıldız gücünü de bir dahaki videoda alırız. Edgar. Ne oynuyoruz? Oo, Spike da gelmiş. Oo. Onlar normali yok. Spike'tan korkuyorum. Ha. Bir buna girelim. Kulübüm yok. He, geçen videoda vardı da arkadaşlar attılar. Bak arkadaşım burada. Ne yapacağız? Neyle girsek acaba? Rico'yla girelim. Oho. beş bin on, beş bin, yüz bin canı var. Çok sıkıntı. Ha dur. Ha bu yürüyebiliyor mu? İlkten yürüyebileceğini düşünmemiştim. Aa! Sık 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 sık. Aa, aa, kırk canım kaldı.
Tok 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 tok. Tok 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 tok. Bom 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 bom. Hayır. Kaçın. Kaç. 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 Vur aferin. Aa, şimdi şunu şöyle kendime doğru attım. Aa, git lan. Ben çok hasar indiriyorum zaten. Her vurduğumda bir daha geliyor. Basıyorum lan. Basıyorum. Ah, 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 ah. Ben öfkelendim lan. Ben öfkelendim. Şimdi sıkma. Şimdi sık lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. Yiyorsa. Yiyorsa kötü yiyorsa gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Götün götün götün. Yani kaç zaten yirmi iki yüzün canı kaldı. Zar zor iki yüz beni düşürdüm bak. Döverim hepinizi. Kaç kaç kaç. Ya kanka kaç. Yes. Doğdum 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 kaç. Doğdum doğdum. Yok yok kaç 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 kaç. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vurmayın vurmayın. Can doldurmam lazım. Deliye dönmez, dönmeden almamız lazım. Deliye dönmeden alın. Deliye dönmeden. Deliye dönmesin. Deliye dönmeyecektin lan. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı lan? O Rico bunda çok güçlüymüş oğlum. Rico'ya bak. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Ve elli iki bin ne? Yok beş yüz yirmi üç bin vurdum ya. Yalan atmayın oğlum. Çünkü çok ne elli mi? Oh zor zor zar zor kurtulduk ha. Ah, Aha, imkansıza geçtik. Ha, Kizo Kenji geliyor. Çok zordu ya. Öf, öf. Şaka mı çeker mi sence? He. Hani biraz normal kupa kasalım ya. Ne oynayalım? Ben biraz tek Edgar'ımı geliştirmek istiyorum. Kasmam lazım Edgar'ımı. yüz yirmi yedi kupa az. Şu yanındaki Edgar benden güçlü. on bir mi? dokuz level mi ne? Gel la. Hadi gel. Gel la. Şaka mı lan? Nasıl yendi oğlum? Yenmesi imkansızdı. Ne bu kadar hızlı yenilmedim. beş yüz kupa bile değilim ki oğlum, o kadar hızlı yenileyim. Şurada. Ya sıvışacaktık arada. Ama benden güçlüydü bir de. Oo. Ha, etkisiz. Etkisiz eleman sıfır aldı. Yavrum. Ya kanka nasıl ölüyorum? Allah harbi bir şey oldu ha. Edgar'ın buff'ları mı gitti? Ben Edgar'ın hiçbir buff'ını alma anlamadım. Edgar'ın buff'ı bence yok. Gitti Edgar'ın buff'ı. En son. Heh, Edgar böyle oynardı. Sen de. Yok yok yok. Kimseye saldırma. Hop, Hacı Şakir sabunu. Ha. Oo. Kaç. Oo, oo. İki Edgar'ı birbirine düşürdük. Ed, iki Edgar'ı birbirine düşürdük. Ya ama öldü ya. Yok oğlum, kasılmıyor. Yok yok. Bununla değil, başka bir karakter lazım bize. Kasılmaz böyle.
Dali denesek fotoğraf al bakalım. Kayıt seviyesi. Devam. Darli'yi kasalım. Şey kasılacak gibi değil. Edgar da. Kayıt seviyemi niye seçmedi? Bunlar toplayacak mısın abi, yoksa başka türlü oynanmıyor. Sen üstüne giriyorsun, adam seni çiğ çiğ yiyor. Biz arkada sakin sakin gezeceksin bence ya. Başka türlü olmuyor. Bak ne güzel işte. Darryl benim sevdiğim karakter. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha bak. Benim maçımda. Yani benim maçımdaki şeye bak ya. Allah'ım. Aa, dört görev yaptım. Oo. Gelmedi değil mi? Ha, iki bin üç yüz gelmiş. Oo. Aç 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 aç. Süper Ender ne ya? Oo, bin lira burada. Bunda. Bir şey kalmadı. Şeker mi şaka ya? Bu ne ya? Yok, girmeyeceğim. Ben bunlarla ilgiliyim. Evet, boğumuzu alıyoruz. yirmi elmasa. Hiç uğraşamam yani. Bir tabii ki. Aldık bir. Burada tabii ki Mortis. Mortis çok iyi oynayamasam da gene alacağım. seksen oldu. İki. Bakalım şimdi gidip boyu mu alsam yoksa ya Larry ve Lori. Baba Larry ve Lori. Param yetmiyor. Oo. Aşamalı var mı? Yok değil mi? Aşamalı artık bitti.
Yok oğlum, normal oynayacağım. Mesela ne oynasak? Duello. Son savaşçıya tabii ki kralımı koyuyorum. Ondan sonra ikinci savaşçı ikinci kralıma koyuyorum. He no. Konik. He ne oldu? Senin de var gibi. Gördüm ama uçuyorum, geçici kalkan. Şimdi tabii ki bu daha iyi de. Reklamı oynayalım oynayalım. Duello. Duello da çok iyiyim oğlum. Ben en sevdiğim etkinlik de Duello. Sıkmaya başlıyorum. Sıkıştı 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 sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Var, orada var. Oo, iyiyiz, neyiz? Bana göre iyiyiz. Gördüğüm an Leri Lori spam edeceğim. Leri işte ya da Lori. Şöyle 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 şöyle. Eee hadi ya, bu kadar mı? Ha, ne oldu ha? Oğlum sadece bunları mı seçti la? Oğlum hep uzak dövüş seçmiş ama bilmiyor uzak dövüşte. O on dört görevin hepsini yapacağım. Tekrar oyna tabii ki. O abo. Ee, yenilmiş olabiliriz. Geldi mi la o kadar? Benim belli ettim ama. Abo. Anana. Ne yaptın? Ne yaptın? Bekle.
Burada olduğunu biliyorum. Özel gücümün olmadığını bekliyorum. Adam olacaksın oğlum, hayırdır? Ha? Çok yaklaşmamak gerek. Biliyorsunuz çünkü yani o patlatabiliyor. Patlatabiliyor. Aa, hiper şarjı da abartma be, hiper şarj ne oğlum? Hiper şarj ne? Hadi. Dol. bin sekiz yüz mü siktir? Oh, abo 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 abo. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ha, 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 ha. Ama şimdi burada da çok güçlü oluyor ki o. Hiper şarj biraz abartı oldu. Hiper şarjım yok ki hiç. Ha, bakalım ne geldi. Bunu alalım. Yeni ne karakter koyabiliriz? Şimdi canım çekti Shelly ya. Şimdi Darryl yerine koyabilirim. Al şunun yerine. Shelly babayı. Canı alamam. Vurdu mu indiriyor ki oğlum. Bir de hızlandırıcısı var. Hedef tahtası boş da. Böyle birden gidebiliyor ileri. Kostümü var mı? Ha, ben Shelly var mı? Yok. Shelly on bin altın mı? Seç. Yani böyle gidelim o zaman. O bayağı güçlü oldu Shelly. Ama benim o kadar güçlü Shelly'm yok. sekiz level Shelly'm. Ölür zıplaya zıplaya kaçarım ölürken. Gelir mi acaba? Gelmesin ya. Tak! Tak! Shelly baba. Özel gücümü saklıyorum. Çünkü bu adam çok güçlü biliyorum da. Şşş, Şşş. Bak dedim ben sana. Shelly bayağı güçlü oğlum burada. Yani bak iki vuruş. İki vuruş. Bu kadar. Shelly ile sadece oğlum deli misin? Shelly babadır. dört yüz kupa olacağım, Colt gelecek. Abone olup like atmayı da unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bu ikinci video. Müthiş bir video. Oo. Sıkacağını hiç düşünmemiştim. Şuradan pat diye çıkar öldürürüm ama. Bam bam bam. Şöyle bak, sadece pazar, cumartesi ve pazar video atıyorum. Yani günde iki video gelecek, haberiniz olsun. Yani günde iki video. Aynı kanala. Yani günde, yani hafta içi yok. Hafta içi okul olduğu için yapamıyorum. Onun için hafta cumartesi pazar video atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şu elliyi almam lazım. İlk şeker mi şaka mı kutumu açacağım. Şeker mi şaka mı? Oo. Bakalım bakalım. Neredeler? Bom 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 bom. Bom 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 bom. Ezdi oğlum adam. Hani şeyle vurduğumu bayıltıyordu. Şşş. Allah korktuğum için patlattım. Koş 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 koş. O kadar kolaydı. Boğulmuş. Ben geçen turdan kalan zannettim. Chat B, G P T gibi B'yi de yenemek, yenmek istiyoruz tabii ki. Chat G P T demek B demek diyecektim. De demek de istemedim. O ne vuruş oğlum. Oo, vurdu. Vurdum mu ölecek de. Vur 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 ya vur. Vur. Vur ya. Elinin ayağına tüküreceğim ya.
Emoji atıyorum ki. Bunun da yakınına geçmem lazım. Canımı fullemeden gitmem. Onun yanına can fullemeden gidilir mi lan? Aa! Oh, son anda öldürdüm ha. Edgar'ı işi bırakmak istemiyorum. Belki yenilir Edgar Medgar da. Yenilebilir yani. O da bir insan değil mi? Şimdi bir iyi aldık mı ne oynarım var ya, ben bir prolarındanım. Bee, Bumblebee. Bumblebee'ye benziyor. Orararara. Tek vuruş bak. Ki evet, tek vuruş değil yerde de yapamadım. Yokum, yokum. Yokum oralarda. Hemen sıfır aldı. Bom bom bom. Keşke vurmasaydım. Şimdi bir daha özel güç bulacağım. Ehe. Ehe. Bot gibi davranacağım bak. Köşede bekleyeyim, anlamaz. Çıkarsın he. Oh. Bu kadar kolaydı. Uhu. Üç görev mi kaldı? Ama yirmi beş savaş kazan da çok zor ama ya. Bir efsanevi çıksa ya. Ne güzel olur la. Ve ve Colt. Colt geliyor. Colt. Ondan sonra bir gelecek de şu an gelmez bir. Bir gelmez. Colt'u alsam yanıma. Colt'u sever miyim aslında? Ha, Colt çok sevmiyorum ama. Yüksek hasar mı Colt? Nasıl Colt yüksek hasar oğlum? Oğlum senin hiç. Ha şöyle yirmi beş maç kazan hiç gelmemiş ki daha. Ayının gücü.
Onun en zorunu düşünsene. En zoru. üç yüz maç. Mükemmel. Neden maç kazanı yapamıyoruz? Kayıt seviyesi bir. Hmm. Klan oluştursam mı? Var mı bin altınım var. Aslında da. Güzel bir şey yok mu ya? Ben bunlar sevmedi. Bin kupaya daha çok var ama. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu olsun. Görüşürüz.